Hadi Hakan hadi. Hadi.
Kalk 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 kalk.
Hadi hadi Hakan hadi oturmaya mı geldik hadi. Hadi oğlum. Hadi Serhat kalksana.
Kalk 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 kalk. Annem nerede annem?
Ne yapıyorsunuz abi? Bu ne rezalet ya? Oturmaya mı geldik ulan? Hadi.
Bacını almaya geldik Hakan'ım. Enişten sayılırım artık.
Bacın nerede Hakan? Çağır bacını.
Annem öldü abi benim.
Saçmalama oğlum.
Nasıl yani?
Annem öldü. Nasıl öldü lan? Manyak mısın sen? Ciddi misin?
Ne zaman öldü lan?
Öğlen öldü. Başın sağ olsun Hakan.
Allah rahmet eylesin Hakan. Allah haberimiz yoktu. Bilseydik.
Amına koyacağım ya. Amına koyacağım ya.
Hakkını helal et Hakan. Kusura bakma haberimiz yoktu.
Başın sağ olsun kanka. Başın sağ olsun kanka.
Başın sağ olsun.
Seko kızı alamadığına mı üzüldü, annesine mi anlamadım ha.
Çık abi çık.